Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte para yatıracağım. Para yatırmayacağım da işte şunlardan alacağım arkadaşlar. Bak arkadaşlar, bu çok güzel bir teklif. Ben bunu almaya karar verdim. Benim de iki bin var. iki bin on var arkadaşlar. Yani yeter mi yeter mi şimdi? Yeter yani, neden yetmesin? Abi sonra ben bunlarla bir kostümler alacağız arkadaşlar. Üf ne güzel olacak. Basıyorum. Çok pahalı. Bastım gitti. Evet, o bu tam güzel güzel. Güzel gidiyor. iki bin Süper Ender. Süper Ender. Ne oldu, bir şey çıktı ya, bir şey çıkmadı. Zaten bin sekiz yüzden ne çıkar ha? iki yüz yirmi kaldı ya. Ama abi iki bin dört yüz yirmi oldu. yetmiş dokuzluk kostüm alabiliyor muyuz? Bak yetmiş dokuzluk kostüm alalım, güzel. Tamam. beş yüzlük alabiliyor muyuz? Ya yetmiş dokuz lazımmış. Abi yetmiş dokuzluk alınabiliyor mu? Şurada bir tane kostüm vardı, onu mu alsam diyorum. Abi El Primo'yu alacağım bir tane kostüm. Alayım mı arkadaşlar? Abi yok bak bu, bu videodan sonra abi bir tane video çekeceğim. Ve alayım. Oha. Alırsam bunu alırım. Alırsam bunu alırım. Alırsam bunu alırım. Daha güzel yetmiş dokuzluklardan var mı merak ettim de. Bak, Emzim var bir tane, ben de çok beğendim bu arada. Yesin abi, almam Jessie'ye ya, kızmayayım. Yok bunu da almam, bunu da almam. Brock'u bir söyleyemiyoruz maalesef. Brock'u da kanka çok güzel bir kostümleri yok ki. Abi hangisini alayım daha buradan? Bak yetmiş dokuzluklardan hangisini alayım? Söyleyin abi videodan sonra. Ben de alacağım onu, yemin ederim ki almazsam. Abi ya da ben topluluktan şey mi yapsam bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ilk maçımıza bir girelim. Savaş topu gireceğim. Para da veriyor ha. Bari dur be bekle, param olursa abi, şu an benim param yeterse şundan alırım. Ha, yirmi iki elması tamamlayabiliyoruz ama. Güzelmiş. Abi bu elmasları ben bir zaman harcayacağım da. Ne zaman harcayacağım onu söyleyemiyoruz işte. Heh tamam, savaş topuna girdik. Şu an bastık savaş topuna. Bakalım gidiyor muyuz? Oha. Shelly rank otuz beş. Ya ne yapıyorsunuz oğlum siz? Gelir gelmez bunlar çok havalandı ha. Allah yanlış yere ulti, yanlış yere ulti. Abi yenildik, kesin yenildik. Ya. Bak Shelly tut, sen adamsın Shelly. Sen adamsın. Sen kralsın. Ben hallederim bunu.
At hadi hadi bakayım. Hadi aferin. Evet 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 hadi atarsın ya. Neyse abi şu an çok iyiyiz. Arkadaşlar amacım iki yüz abone olmak lütfen. Ananız. Pardon arkadaşlar, pardon. Hadi aferin. Aferin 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 Shelly. Bak Shelly bence yıldız oyuncu. Bakmadım bekle, savaş gününden bakmadım. Abi ya da ben şunu mu alsam ya? Çok beğendim şunu.
El Primo.
Haydi bunu alıyorum. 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 Bakın alıyorum. Daha güzel kostüm var mıdır sizce? Yoksa alayım mı? Alayım mı almayayım mı?
Ha ha ha!
Bak sonra başka bir kostüm de alabiliriz ha. Ama bak şu kostüm de var. Bak şu kostüm de çok güzel. Abi yorumlarda bekliyorum bak. Benim şu şimdi bu kadar bir kostümüm var. Tamam sekiz tane savaşçıdan hangi karaktere kostüm alayım bak. Söyleyin abi alacağım. Söyleyin hangi kostüm alacağım yazın abi bana. Shorts videosu atacağım arkadaşlar. Bundan sonra şey kostüm alırken işte. Ya da videoda çekerken yaparım.
¡Vámonos!
Aa. Allah Allah çıkın biriniz çıkın biriniz öldü, öldü Allah. Hadi hadi Shelly bir şey yap Shelly.
El Primo is here.
Shelly geliyorum bekle. Shelly geliyorum. Shelly geldi. Shelly. Shelly ölme Shelly. Shelly neden ölüyorsun? Tamam atla.
¡Vámonos! El Primo.
Uy adam alacaktı adam alacaktı bu arada. Ama yıldızın nasıl olabilir? Destansı. Uy, yes ya kostüm çıkarttık la. Bebek Jessie çıkarttık.
Bebek Jesse. Dual'le oynayacağım. Merak ettim dual.
Come to Jackie and get out of my way, Brony.
Dual'le yok oynamadım. Tamam, güzel bence takım. Oha, bebek Jesse nasıl çıkartabildik lan destansından? Abi bebek Jesse için abi buraya yirmi like gelir mi? yirmi like hadi. Çoktan beri like almıyoruz. Ya bebek Jesse.
El Primo is here.
Kostümü sevenler var mı aranızda? Yok. Niye? Fakirim diye seviyorum abi. Fakir misin? Ama kötü değil olsun. Ama kötü değil.
¡Soy el mejor!
Ben buna bir havalı şovla öldüreceğim onu.
Sin dolor no hay gloria.
Oha lan.
You lose.
Yemin ederim ki bak bir kere vurdum. Kendisi öldürür zaten. Lan ben bir şey fark ettim. Şimdi tamam mı?
¡Soy el mejor!
Böyle bir atlatalım. Lan yakın artık yani.
Sin dolor no hay gloria.
Bak bununla oyun oynayacağım. Canım üç yüz kırk falan. Gel lan seni ben böyle böyle
The show must go on.
her türlü olacağım.
Sin dolor no hay gloria.
Ya. Ya şurada kim ölecek? Allah işte bu kadar.
Showtime. El Primo.
Yıldız güçler aslında bakabilir miyim? Yıldız güçlerini seviyorum. Arkadaşlar bu bugün de videomuz bu kadar olsun. Yani bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Hangi yetmiş dokuzlu kostümü alayım yazın. En çok çıkan arkadaşlar alacağım. Bak gerçekten. Bay bay arkadaşlar.